Cumhuriyet Halk Partisi Bandırma İlçe Örgütü on Kasım Atatürk'ü Anma Günü'nde Bir Devrimcinin Güncesi isimli sinevizyon gösterimi gerçekleştirdi. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen altıncı yıl dönümünde C H P Bandırma İlçe Örgütü tarafından Bir Devrimcinin Güncesi isimli sinevizyon gösterimi gerçekleştirildi. Etkinliğe katılanlar arasında Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Güney Marmara Koordinatörü Murat Karakoyun, Belediye Başkan Yardımcısı Niyazi Yeloğlu, C H P Bandırma İlçe Başkanı Mehmet Atak, eski dönem Belediye Başkanı Sedat Pekel, C H P Bandırma İlçe Yönetimi, Belediye Meclis üyeleri ve üyeler katıldı. Gösterim öncesinde katılımcılara C H P Bandırma İlçe Başkanlığı tarafından hazırlanan Baba Ocağı belgeseli izletildi.